29 Kasım 2018 Sema Maraşlı'nın kaleminden 62-84 Kız Çocuklarını Satmanın Yeni Kapısı. Merhaba Sema Hanım. Biz Diyarbakır Bağlar semtinde oturmaktayız. Babam iş bulamamaktan dolayı bir ilkokulda cüzi bir miktarla çalışıyordu. Eve ekmek parası diye 20 senedir sürekli farklı okullarda temizlik yapar. İşini hakkıyla yapmak için hafta sonları bile sabahın nurunda gider, akşam geç saatlere kadar bile çalışırdı. 18 Mart 2018 tarihinde pazar akşam yemeğini yerken okuldan telefon geldi. Müdür aradı. Acil okula gelmesini söyledi. Babam o akşam eve gelmedi. Bize haber geldi ki babam tutuklanmış, gözaltına alınmış. 8 yaşında küçük bir kızın beyanı üzerine teşhis ediliyormuş. Ama bir şey yokmuş. Babamı sabaha serbest bırakacaklardı. Akşamında karakola gittik. Bize polisler bırakılacak dendi. Sabahında tekrar gittik. Mahkemesi var. Mahkemeden sonra bırakılacak dendi. Fakat bırakılmadı. 50 gün içerisinde babama 12 yıl 6 ay hapis cezası verdiler. Tüm bunlar olurken biz araştırdık. Ne oldu, nasıl oldu? Babamı temize çıkarmak için uğraştık. Çünkü babam suçsuzdu. 8 çocuğu olan, namusuyla çalışan, cüzi bir miktarla bile olsa evine ekmek getiren, kimseye el açmak istemeyen biridir babam. Çocuğun beyanında cuma günü ben arkadaşımla Kurt Baba oynarken arkadaşımı aramaya gittim. Hademe kolumdan tutarak okulun arka bahçesine götürdü. Yanağımı ve boynumu emdi ve o sırada bağırdım fakat ders zili çaldığı için kimse sesimi duymadı. Ve bana kimseye söyleme, söylersen kimse sana inanmaz, bana inanır, sen küçüksün ben büyüğüm, yalan atıyor derim dedi. Ve nasıl biriydi sorulduğunda başında kahverengi şapka, uzun boylu, kırışık yüzlü, 50 yaşında olduğunu söylüyor. Fakat okulun kamera kayıtlarında babam şapka takmamış ve babamın boyu da uzun değil. Tüm bu yaşananlarla birlikte biz müdürle, sınıf öğretmeniyle, nöbetçi öğretmenlerle konuştuk. Hepsinin söylediği şuydu ki Veysi bunu yapmaz, bizimle bile konuşurken dikkatli konuşur. Sınıf öğretmeniyle konuştuk. O gün kızda herhangi bir değişiklik gördünüz mü veya derse geç kaldı mı diye. Öğretmeni çocuğun o gün derse geç kalmadığını ve en önde oturan çocuğun yüzünde herhangi bir değişiklik, iz görmediğini söyledi. Bu beyanını mahkemede tekrarlamasına ve kamera kayıtlarında babamın hiçbir şekilde çocuğun beyanıyla arka tarafa gitmediği sabit olmasına rağmen mahkeme sadece küçük kızın darp raporuna olay cuma günü olmasına rağmen iz yüzünden olmasına rağmen nedense kız cumartesi akşam banyodan sonra güya fark edilip şikayet ediliyor. Binaen ceza veriyor. Tüm delillerimize rağmen bilirkişi raporu, öğretmen şahitliği, çocuğun beyanındaki çelişik ifadeler lehimize olmasına rağmen babam hapiste. Biz 8 kardeşiz, 4 kardeşim zihinsel olarak engelli. Babaannem yatalak, babam psikolojik olarak cezaevinde kötü. Sosyal baskı ve akraba bakışları bizi rahatsız etmekte ve babamın cezaevindeki durumu bizi kaygılandırmakta. Sesimizi duyurmak istedik fakat onların avukatının dediği gibi yasalar onlardan yana.
Dosyamızı istinafa göndermek için dilekçe yazdık. Karşı tarafın avukatına bizimkilerimiz ulaşmak istedi ve avukatın dediği şuydu: O adam orada boşu boşuna 4 aydır yatıyor. Bu işi en baştan parayla çözebilirdiniz. Buraya gelin konuşalım. Oraya gittiğimizde avukat bizden kızın babasının daha fazla istediğini fakat kendisinin ısrarı üzerine indirim yaptığını ve şikayetlerini 50 bine geri çekeceğini söyledi. Biz bunlar namuslarını 50 bine mi satıyorlar diye babamızın böyle bir şey yapmadığını söyleyerek ağlayarak bürodan ayrıldık. Araştırmamıza göre en baştan beridir bu olayın üzerinde duran kızın teyzesi de çocuklarının başına böyle bir durum getirmiş ve daha mahkemelik olmadan insanlardan yüklü miktarda para almıştır. İnsanlar bu işi parayla yapıp masum insanların haklarına girip ahiretlerini parayla satıyorlar. Lütfen sesimizi duyurun. Tüm haber kanallarına, Adalet Bakanı'na yazmamıza rağmen dönüş olmadı.